Şimdi vurabilirsin kardeşim.
Aa, pış pış pış. Pış pış pış.
Sen kime ha?
Ama döveceksin Döveceksin mi?
Sen kime ha? Sen kimsin? Uçan tekme.
Pış pış. Kaç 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 kaç.
Lan oğlum Jackie Chan misin?
Hop.
Hayırdır?
Hop. Pış. Oy.
Gel lan buraya.
Tekmeyi koydum oraya.
Abisi.
Oha bir dakika, pink girdi.
Viş.
Bir dakika bir dakika.
Viş.
<laughs> Oğlum sen çıktın oraya, ben kaldım. Oğlum havada gel lan.
Oğlum bir uçan.
Oy.
Nasıl siktir?
<laughs> Bir uçan tekme dedin. <laughs>
Böyle bir vuruş yok bu arada.
Oy. Oh, uçuyordum var ya.
Hazır mısın? Aa!
Hazırım. Oha silah yok oldu.
Silah yok.
Oha.
Silah yok.
Oha.
Silah yok.
Sıçtı. Yavaş yavaş sık. Yavaş sık.
Kardeşim kılıç mılıç yakışıyor mu hiç?
Oy. Kıçına başına sapladım kılıcı.
Ne? Ne? Bırak o silahı.
Ay sen de bırak.
Ya. Ya yürü git.
Hayır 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 sıkma sıkma sıkma. <laughs> Tamam tamam tamam.
Yanıyorsun. Yanıyor Fuat abi. <laughs> Oğlum ben yanıyormuşum.
Oy oy oy. <laughs> Oğlum o sıkan benim tabii ki de.
<laughs>
Aa, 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 aa. Yarısı bana patladı.
Ay. Ay iyi, iyi patladı o.
Ama sen ölüyorsun lan.
Ben de patladım.
<laughs>
Sal artık.
Hayır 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 hayır. Hayır. Hayır.
Die.
Oğlum bu silah duvardan bile geçirtiyor insanı ya.
Die motherfucker. Bu silahı iptal edemiyoruz mu ya?
Halledebiliyoruz da adını öğrenirsek.
<laughs> Ay ne blokladım ha vallahi.
Oy yarısı bana sekti.
Sen hayırdır?
Oy oy.
Uy lan lan.
<laughs> Duvardan çıkarsın öyle.
<laughs> Neredeyim ben?
Hayır. Hayır. Aha ben de aa ana.
<laughs>
Sen sıktın. Ben bacağı bacağı sıktım.
Oh yeah. Hayır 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 hayır.
<laughs> Ama bir tanesini bana geri gönderdi ha. Helal. Aa, hayır.
Konuşma konuşma. <laughs> Hızını alamadı.
Ya oğlum kutuya çarptım düştüm.
Hızını alamadı.
Aha kara delik.
O ne?
Al sana kara delik.
Ya hayır ya. Yürü git öyle amına.
Hayır ben ölmeyeceğim bak şimdi. Aa, çekiyor lan.
Aha bir tane daha mı kara delik var?
<laughs> Galiba sen öleceksin.
Hayır, hayır, hayır. Hayır.
<laughs>
Hayır ya. Kutulara saklandı ya. Yuh ya.
Öf ne koydum ben.
Mekan kalmadı mekan.
Galiba düşüyoruz. Aa, ki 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 ki. Hayır, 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 hayır.
Hayır, hayır, siktiklerin orada. Şu an 5-4 sen alıyorsun.
Abi. <clears throat> Ben nasıl alıyorum lan? Ya, o, o, o.
Oha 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 yaşıyor yaşıyoruz yaşıyor.
<laughs> Neredeyiz?
Oğlum orada nasıl yaşıyoruz? Sağ ol sağ ol.
<laughs>
<laughs> Adam bütün silahları bana sıktı ama kazandı.
Hani bana silah gelmedi ama. Ama
Geldi. <laughs> Geldi ama seninki biraz sağ kaçtı.
ya o olmaz ki ama öyle.
Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Aha onu al onu al onu al onu.
O fuck.
Hadi be sana bakayım derken düştüm ya. Oh.
Hayır. Oy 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 oy.
Kaç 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 kaç. Oğlum ne sıkıyor o kadar? Öyle sıkılır mı? Oha ben nasıl çıktım duvardan ya?
<laughs>
Yuh. Oha ya.
Lol.
Hayır ya. Hayır kaybettik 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 kaybettik.
Üf.
<laughs> Oha. Yavaş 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 yavaş.
Lan.
Yavaş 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 yavaş. Yavaş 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 yavaş. Oğlum döndürmek çok zor oluyor. Hadi be <laughs> sıkarken.
<laughs>
<laughs> Roket uçtu gitti.
Hayır hayır hayır. Hocam. Hocam yapma.
Hele şükür ya.
Hocam yapma hocam.
Hele şükür.
Hocam yapma. Hayır.
Hele şükür.
Abi aşağı.
8-7 sen kazanıyorsun. Hadi bakayım.
Bence eşit gidiyoruz.
Sıkma abi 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 pokunu yeme abi. Hayır. Oy. Eyvah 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 eyvah.
Ne?
<laughs> Silah aldım.
Ne? O neymiş ya öyle?
Oha.
Bir saniye abi.
<laughs> 9-8 ben kazanıyorum.
Kılıç bana geri sekti duvardan, bir şeyler oldu orada.
Oğlum bir dakika pink var şu an. Aha pink var, gelme gelme gelme.
E ne yapayım?
Komutanım komutanım gelme gelme.
Ne yapayım? Ne yapayım yani?
Birazcık daha sıksana. Yukarı doğru yapışalım.
Ya yürü git. Aa!
<laughs> Oha!
<laughs> Nasıl yani?
<laughs> Bunu nasıl becerdin ya?
Nasıl yani?
Hayır hayır.
Uuu.
<laughs> True story.
Abi bence o silahın kalkması lazım. Alan kazanıyor kardeşim.
Aa, hayır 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 hayır.
Oh shit.
<laughs>
Korkudan aşağı. <laughs> Bıraktım kendim.
Bak burada mekan kapanıyor. Beni yukarı atsana. Azıcık daha at, azıcık daha at, azıcık daha at. Hadi be, azıcık daha atacaktın ya. Çarptım. Oha.
Oh fuck.
<laughs> Yavaşlatıcı silah.
İnanılmaz.
Hayır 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 hayır. Sıkma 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 sıkma. <laughs> Oha, mekanı kendi kafasına fırlattı.
Kendime bu aralar kendime çalışıyorum. <laughs>
<laughs> Hayır hayır hayır.
Ya yürü git. Sal o silah. Sal o silah. Sal o silah. <laughs>
Bir baktım tiv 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 sesler geliyor. Kalkan açmış ya. Oha. Ah, kaç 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 kaç. Mekan patlayacak. <laughs> Kalmadı gerek kalmadı. 16'ya 9 ben kazanıyorum.
Mekan zaten yok benim için.
<laughs>
<laughs> Lan. Aha, hadi bak.
Hayır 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 abi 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 ne olur abi abi abi. Oha.
Oo, son anda.
Ama tam sana batıyordu var ya.
<laughs> Oğlum bana batan.
Hop, bunu da alayım da en azından.
Hayda.
<laughs> Hayır hayır.
Oğlum silahlar sana geliyor ama. Silahlar sana geliyor.
Çabuk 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 çabuk. Hayır hayır. Sıkma ne olur sıkma. <laughs> Ya aradan sıkamaz ki.
<laughs>
<laughs> Kaç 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 kaç. Az sıçtır. O silahı alma, o silahı alma. Hadi be. Güzel saklanıyordu baba.
Vallahi iyi saklanıyordum.
Hayır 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 hayır, o bıçağı bana ver. O bıçağı bana ver. O bıçağı bana ver.
Ne oldu lan sana?
O bıçağı bana ver.
<laughs> Fırlayıp fırlayıp duruyor.
Bir vuruyorsun oğlum bıçağı. O hadi be. E kestin her tarafımı.
<laughs>
<laughs> Çiv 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 yaparım.
Ha.
Hayır.
<laughs>
Ay. Aa dedik, kaçırdım ha. Göbür lan, göbür lan.
Ya bir gene ben öldüm. <laughs> Ne anladım o işten.
<laughs> Oha kaç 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 kaç.
Oh fuck. <laughs>
<laughs> 18'e 12. Ben kazanıyorum.
Sal o silahı sal. Sal, zaten soğuktayız ya. Ama öyle vuruş yok ki.
<laughs>
Uçtum ya.
Gel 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 seni beni öpsene. Hayır hayır
Ne oluyor abi?
hayır.
Ah, alamadım.
Hayır, kafama düşüyordu. Oğlum mekan kalmadı, mekan kalmadı, mekan kalmadı.
<laughs>
Mekanı yok ettin.
Sen de yok ediyorsun. <laughs>
<laughs>
Silah gördüğü gibi aşağı atladı abi. <laughs> İntihar etti.
Yok be, intihar değildi de.
<clears throat> Oğlum nerede?